Start verildi ve kısraklara ait günün altıncı koşusu başladı. İçeriden sekiz numaralı Hanım Sultan, ortadan bir numaralı Fıstıkçan öne doğru geldiler. bir buçuk boy kadar gerilerinde on üç numaralı Lady Dilaver, bariyer dibinde yedi numaralı Demir Dalga, yanlarında dört numaralı Gülen Kızım, dışlarında iki numaralı Lal Çiçeği. Onların dışında on bir numaralı Akçatı var, yanlarında on iki numaralı Asilana, bir buçuk boy gerilerinde beş numaralı Snowflake, hemen arkalarında üç numaralı Defneli, onların da iki buçuk boy kadar gerisinde dokuz numaralı Orki, dışında da altı numaralı Anania sırasıyla son sekiz yüz metreye giriyor. Kısraklar birbirine yakın koşuyor. İçe yakın sekiz numaralı Hanım Sultan lider, onu kontrolde tutuyor. bir numaralı Fıstıkçan, iki buçuk boy geride iki numaralı Lal Çiçeği, hemen dışında on bir numaralı Akçatı, yanında dört numaralı Gülen Kızım. Bu safkanların iki boy gerisinde yedi numaralı Demir Dalga, dışında altı numaralı Anania, bir boy kadar geride beş numaralı Snowflake, bariyer dibinde dokuz numaralı Orki, en dışta on iki numaralı Asilana, yarım boy kadar gerilerinde on üç numaralı Lady Dilaver, içinde de üç numaralı Defneli sırasıyla son düzlüğe çıkılmak üzere. sekiz numaralı Hanım Sultan son düzlüğe iki boy farklı lider çıkıyor. İkinciliğe dıştan gelen on bir numaralı Akçatı girdi. İçeriden dört numaralı Gülen Kızım'ın, ortadan yedi numaralı Demir Dalga'nın, yine daha geriden en dıştan üç numaralı Defneli'nin ve bariyer dibinden dokuz numaralı Orki'nin gayretleriyle son üç yüz metreye giriliyor. En dış kulvardan üç numaralı Defneli atak yaptı. Koşunun liderliğini Defneli aldı ve farkı da bir boya kadar çıkardı. Orta kulvarda Hanım Sultan ikincilikte, hemen içinden Gülen Kızım bariyer dibinden Orki'nin gayretleriyle son yüz metreye yaklaşılıyor. Liderliğini üç numaralı Defneli koruyor bariyer dibinden. dokuz numaralı Orki'nin gerilerden Demir Dalga'nın, Hanım Sultan'ın ve Gülen Kızım'ın çabaları var. Son yüz metreye gelirken üç numaralı Defneli önde. İçeriden dokuz numaralı Orki gelse de üç numaralı Defneli liderliğini koruyor. Geriden Demir Dalga'da ikinciliğe giriyor. üç numaralı Defneli kazanıyor. yedi numaralı Demir Dalga ikinci, dokuz numaralı Orki üçüncü, sekiz numaralı Hanım Sultan ve dört numaralı Gülen Kızım da dördüncülük için potoyu beraber geçtiler. üç numaralı Defneli Alican İnci ile kazandı İzmir'de yapılan altıncı koşuyu.